Evet, merhaba sevgili seyircilerimiz, Turizm Journal'dan herkese merhabalar. Yine bir Antalya'dayız. Antalya'nın güzelliklerinde beraber tabii ki yaza merhaba diyeceğiz yakında. Ama yaza merhaba demeden tabii ki yazlar, kışlar hızlı geçiyor ve teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Bu teknolojiye ayak uydurmamız derken neler var tabii ki? Teknolojide muhteşem yeni yatlar var ve şu anda yatçılık fuarındayız. Antalya'da muhteşem bir yat fuarımız var. Aynı anda İstanbul'da da var ve ben tabii ki şu anda VOW Yacht'tayım ve şu anda bir tekne gördüm burada. Tabii ki yıllardır hep bu fuarlara geziyoruz, bakıyoruz ama çok farklı. Artık elektrikli arabalar çıktı da yatın elektrikli olmaz mı? Tabii ki olur. Gördüğünüz gibi şimdi anlatacak Nuriye Hanım bize. Ama 4 kişilik muhteşem bir aile için ideal bir teknemiz var burada ve bununla ilgili de bilgi alacağız. Yatçılıkla ilgili bilgi alacağız. Şirketle ilgili bilgi alacağız ve şu anda Nuriye Tuncay Hanım'la beraberiz. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, harikayım. Şöyle de bakın, sizi görsünler.
Tabii, tabii. <laughs>
VOW Yatçılık. Bir de ismi de böyle wow maşallah falan çok <laughs> wow dedirtiyorsunuz.
Evet, wow dedirtecek <laughs> bir marka. Evet.
Biraz anlatır mısınız, şirketle ilgili bilgilerinizi alabilir miyiz?
Tabii biz 7-8 yıllık bir firmayız. Daha büyük tekneler de yapıyoruz. Ama 2 yıldır minik katamaran üzerine bir yoğunlaşmamız var. Gezi ve eğlence teknesi olarak tasarlanmış bir ürün. Elektrik motorlu, güneş paneli destekli, sessiz motorun eşliğinde deniz üzerinde müzikle birlikte denizin tamamen keyfini çıkarabileceğiniz konforlu bir alan tasarlandı. Teknemizin içerisinde bardaklıklarımız, telefonluklarımız, saklama alanları, buzluk, ses sistemi, içerisinde her şey, evet, her şey mevcut.
Her şey var diyorsunuz. Peki balık tutarsa mangal var mı?
<laughs> Mangalı kıyıda yapabilirsiniz. Ama opsiyonel olarak oltalıklarımız mevcut. Tabii ki tercih ederlerse oltalığı da ekleyebiliyoruz.
Süper. Peki bu şu an hemen hemen en küçüğü gibi görünüyor. Daha büyüklerini de yapıyorsunuz, katamaranlar da yapıyorsunuz. Fuarlara, her fuara katılıyor musunuz?
Evet, yaklaşık olarak bütün fuarlara katılıyoruz.
Şu anda İstanbul'da da bir ekip var, oradaki fuarda da.
Evet, şu an İstanbul'daki fuarda da bir ekibimiz var. Orada Gökhan Bey ve Derya Hanım da orada. Gitmek isteyen, ziyaret etmek isteyen herkesi orada karşılayabilirler şu anda.
Süper. Peki bu teknemizi yani almak isteseler nasıl alacaklar? Biraz tekneyle ilgili, motorla ilgili bilgi verebilir misiniz bize? Yani çünkü ben şimdi eşinizden duydum, Yunus Bey'den. Bana ucuz geldi mesela. Yani böyle bir tekne herkes sahip olabilir. Herkes denizinde güzel bir şekilde keyifli bir zaman geçirebilir diye düşünüyorum.
Evet, motorumuz elektrikli bir motor olduğu için denizde gayet sessiz bir şekilde konforlu bir alan, yani sessiz olduğu için Gayet konforlu bir alan sunuyor. Satın almak isterlerse şu anda fuara özel güzel bir fiyatımız var. 370.000 TL. Motor ve aksesuarlarımızın hepsi dahil.
Her şey dahil.
Her şey dahil.
Sevgili seyirciler bakın çok önemli bu. Şu anda şu gördüğünüz yat A'dan Z'ye motor dahil her şeyi 370 bin lira fuarı özel. Tabii ki bunun için ne yapacaksınız? Hemen altta gördüğünüz gibi web sayfasına gireceksiniz, sipariş vereceksiniz. Dersiniz ki ben geç kalmış sayılmam. Yani Ocak ayında da arasanız yine verecekler. Fuarı yakalayamadım ama der benim adım verin, yine verirler size. Peki bu tekne aldık. Bakımlı nasıl oluyor bunların? Yani bunlar fiberglass değil mi?
Evet, fiber malzeme bunlar. Bir problem <laughs> yaşanmıyor genel olarak.
Hani böyle yağmur, çamur bilmem ne o tür şeylerde hiçbir şey yok.
Burayı
Hani yağmurda mağmurda kalıyor.
Yok, zaten yıkadıktan sonra malzemelerin hepsi marin malzeme olduğu için zaten su geçirmez. Bir yıkama yapıp üzerinden nemli bir bezle sildiğinizde gayet tertemiz zaten kalacaktır.
Süper. Peki bunun dışında şu anda bu tek bunları sergiliyorsunuz. Bunların dışında ekstra ürünlerimiz var mı? Hani suyla ilgili yani denizde kullanabileceğimiz.
Şu anda 5.60 çalışılan bir teknemiz var. Fuara henüz getiremedik ama satışa sunuldu. Görmek isteyen misafirlerimiz Bolu'da. Aynı zamanda Bolu'dayız. Showroom'umuz Bolu'da. Orada ziyaret edip bizi görebilirler.
Yani 5.60 derken 5 metre 60 santim değil mi?
Evet, daha büyük bir teknede çalışıyoruz.
Büyük, daha büyük. O da elektrikli mi?
Hayır, onda da normal motor kullanabiliyorlar.
Bu normal motor var.
Evet.
Evet. Biz çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem aydınlattınız bizi ve tekneye ben gerçekten aşık oldum. Eşinizle pazarlık yapacağım. Evet sevgili seyircilerimiz, fuarda turumuza devam edeceğiz ama siz ne yapın? Şu güzel tekneden faydalanın bence. Yani herkes hayalinde bir tekne vardır. Balık tutalım, keyif yapalım, oh mangalımızı yapalım. İşte size VOW Yatçılık bu hayalinizi gerçekleştiriyor. Küçük bütçelerle bu hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki dev teknelerimiz var. Onlara bütçeniz yetiyorsa tabii ki alın. Ama bütçeniz yetmiyorsa bu tekneyi alıp muhteşem keyifli geçirebilirsiniz. Ailenizi, çocuklarınızı denizde güzel bir şekilde vakit geçirebilirsiniz diyoruz. Bir de Nuri amcam şey sormak istiyorum. Bu teknelerimiz mesela ben fotoğrafta gördüm öyle nehirde, göllerde de çok güzel gidiyor. Oralar daha durgun sular ya. Oralarda da kullanılabilir. Oteller aslında baktığımız zaman otellerde misafirlerimizin gezi yapılabilir. Bunlarla ilgili çalışmalarınız var mı?
Yani teknemiz daha çok göl ve denize uygun olarak tasarlanmış pozisyonda. Şu an restoranlar, oteller, özellikle koylarda ticari olarak kiralama yapan müşterilerimiz çok fazla. Yani bundan bir ticari olarak gelir elde edenler de var. Hem ailenizle, yani kişisel olarak alıp ailenizle, arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Aynı zamanda bu mini katamaranda bir ticaret yapıp para da kazanabilirsiniz.
Aslında oteller için, otellerin entertainmentları için önemli bu.
Evet.
Su sporları için yani.
Evet, yani farklı bir aktivite sunmak isteyen müşterilerimiz için kesinlikle değerlendirmesi gereken ürünlerden bir tanesi diyebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili seyircilerimiz, yani sevgili otellerde çalışan arkadaşlarımız, su sporları yapan dostlarımız, arkadaşlarımız, Bu tekneler aslında sizin için çok ideal. Bu teknelerden iki tane, üç tane, kaç tane alabilir oraya koyarsanız gelen misafirlerimiz ailecek 4 kişilik bir aile burada istediği zaman 1 saat 2 saat kiralamalarla parasını çıkarıp üstüne de tabii ki hem güzel bir hizmet vermiş oluyorsunuz hem de güzel bir hizmetten faydalanıp para kazanıyorsunuz diyelim, değil mi?
Evet, evet, çok çok teşekkür ederiz.
Süper. O zaman biz sizi tekrardan tebrik ediyoruz.
<laughs>